Birisi soykırımın enerji tedarikçisi olan bir firmanın logosu dakikalarca bütün milyonlarca insana izletilmiştir. İkincisi yasal bir kumar firması çocuklara seyrettirilmiştir. Üç fotoğraf göstereceğim size. Bu birinci fotoğraf meclis çocuk oturumundan genel bir görünüm. Burada gördüğünüz gibi çoğunluğu beyaz olmak üzere rengarenk giyinmiş çocuklarımız var. İkinci fotoğraf o çocuklarımızdan bir detay var. Yine çoğunluğu beyaz, rengarenk kıyafetler. Bu fotoğraf ise kürsüde yapılan çocuğumuzun fotoğrafı. Üzerinde bir eşofman var. Bu Jimnastik Federasyonu'na ait bir eşofman. Bu eşofmanın üzerinde iki logo var. Sağında Vestel, solunda Spor Toto. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunun oturumunda iki firmanın reklamı yapmak ayıbı bir yana, birisi soykırımın enerji tedarikçisi olan bir firmanın logosu dakikalarca bütün milyonlarca insana izletilmiştir. İkincisi yasal bir kumar firması çocuklara seyrettirilmiştir. Jimnastik Federasyonu bu hatayı yapmış olabilir. Ama bunun burada bu kürsüye çıkmadan önce bir şekilde bir denetimden geçmesi gerekiyordu herhalde. Bu konuyu Meclis Başkanlık Divanı'nın takdirine sunmak üzere Sayın Başkanım size arz ediyorum.